Herkese merhabalar. Ben uzman ergoterapist Tuba Koçak. Bugün sizlerle çocuklarımıza güvenli bağlanmadan bahsedeceğiz. Çocuklarla güvenli bağlanma anne ve baba arasında oluşan ilk bağlardır aslında. Çocuğumuz bir insana güvenmeyi, bir insanla iletişim kurmayı anne babasından öğrenir. Anne babasının çocuğa karşı olan davranışları, çocuğun anne babaya karşı olan davranışları bizim için en önemli olan noktalardır. O yüzden çocuğumuzda güvenli bağlanmayı doğru şekilde oluşturabilirsek eğer, dış ortamda çocuğumuz karşılaştığı, tanıdığı veya tanımadığı insanları ayırt ederek onlarla nasıl bir iletişime geçmesi gerektiğinde çok daha doğru bir şekilde karar verecektir. Bu süreçte anne babanın baskılayıcı bir karakter olmasından ziyade çocuğuyla pozitif bir ilişki kurarak, onunla doğruyu yanlışı doğru şekilde açıklayarak onunla kurduğu iletişim çok önemlidir. O yüzden çocuklarımıza bir şeyi doğru ya da yanlış olarak aktardığımız zaman öncesinde ona doğru şekilde aktarmamız gerekiyor. Doğru şekilde aktardığımız takdirde çocuğumuz zaten doğruyu, yanlışı, tanıdığı insanı, tanımadığı insanı rahatlıkla ayırt edebilecektir ve ne yapması gerektiği kısımda size danışacaktır. Ama siz ona karşı kızan, bağıran bir anne babaysanız sizinle paylaşmaktan ziyade daha çok ortamdan uzaklaşarak, sizin yanınızdan uzaklaşacak her türlü durumu onun için daha pozitif bir durum haline gelecektir. O yüzden çocuklarımıza kurduğumuz pozitif ilişki içerisinde çocuklarımıza açık, anlaşılır bir dil kullanarak, ona baskılayıcı değil, daha çok onunla dertleşen, ona arkadaş olacak bir iletişim kurarak onunla doğru güvenli bağlanmayı sağlayabilirsiniz.